Nerede kullanın.
Çok teşekkürler, iyi günler.
Güle güle.
Selam. Küs müyüz?
Yani Pınar. Of, yani bana bağırıp çağırdığını ne çabuk unuttun. Ha? Ne kıskançlığım kaldı ne hainliğim. Ondan sonra da ağzına geleni saydın sövdün, şimdi de küs müyüz diyorsun ya.
Ama sen benim neler çektiğimi bilmiyorsun. Ya bilsen böyle davranmazsın, alttan alırsın.
Ya ben mi bilmiyorum Pınar? Aşk olsun ya. Sait seni bırakıp gittiğinde yanında kim vardı? Ben vardım değil mi? İttirip hastanelik olduğunda yanında kim vardı? Yine ben. Bu bebek benden değil diye cayakladığında da ben vardım. Ya adam yapsın etsin, ceremesini ben çekeyim öyle mi?
Ya ben hamileyim. Ya hormonlarım tavan yapmış. Her şeyi onlar yapıyor. Özür dilerim. Beyza, senden başka kimin var?
Ya Pınar, bana şirinlik yapma tamam mı?
Bak sana ne aldım.
Ya çocuk gibi kandırıyorsun beni ya.
Sana haberlerim var. Sait'le konuştum. Burnuna dayadım babalık testini. Artık benimle evlenmekten başka çaresi kalmadığını inanmıştır.